Noel Baba geyiği nereden çıkıyor? Noel Baba ve geyiği hatta direkt hani <laughs> malum rengeyiği de var. O da işin enteresan bir tarafı. Noel Baba aslında arkadaşlar Antalyalı. Çok tarihi bir şahsiyettir. Aya Nikola. Hiç duydunuz mu? Aya Nikola diye mübarek bir zat normalde. İslamiyet öncesi yaşamış. Yani Hristiyanlığın henüz hak din olduğu zamanda yaşamış. Ve o zamanın Hazreti diyebileceğimiz, Hazreti'nin farklı bir şekilde söylenişi işte Aya'dır. Daha da farklı Avrupa'ya gittiğinizde Santa derler ona. Sen veya Santa şeklinde. Hazreti Aya, Santa bunların hepsi aynı manaya geliyor. Bizim Hazreti İlyas olmuş Aya Nikolas olmuş Avrupa'ya gidince de Santa Claus. Yani İlyas Nikolas'a dönüyor. Nikolas Klaus'a dönüyor. Hazreti Aya'ya Aya Santa'ya dönebiliyor. Şu an Santa Claus dediğimiz Noel Baba var ya, aslında Hazreti İlyas demek. Ve İslamiyet öncesi yaşamış, Antalya'da yaşamış mübarek bir zat bu. Özelliği ne? Çocukları çok severmiş mübarek. Küçük çocukları sevindirirmiş. Küçük çocukları sevindirmek için çaktırmadan hediyeler bırakırmış evlerine, kapılarının önüne. Bazen işte bacalarından atarmış. Bu tarihi bir şahsiyet. Bunu almışlar. İşte 18. yüzyılda her şeyin masallaştırılması var ya. Artık her şey masal haline getiriliyor. O masallaştırma devrinde Santa Claus'un maceraları şeklinde masallaştırılıyor bu. Şu an bildiğimiz, tabii bunu Kuzey Avrupalılar yaptığı için adam düşünüyor ya, bacadan bırakacak bu hediyeyi. Bacadan hediye bırakacak birinin oradan mümkünse uçması lazım. Nasıl uçururuz bir masal kahramanını? Geyiklere bindiririz. Geyikleri uçar, kızağa çeker onu. Geçerken havadan ha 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 diyerek bırakır. Ne kadar güzel. Yazmış adam hikayeyi. Şu anki bildiğimiz bu kırmızı kıyafetli, kırmızı kürklü ki Antalya'da yaşayan birinin kürk giymesi imkansız zaten. Hani tamamen hayal üründür şu anki Noel Baba.